Ne işin var burada? Ne yapmaya çalışıyorsun Nihan?
Nihan Kozcuoğlu kendi ayağıyla bana geldi. Artık işim daha kolay.
Sen benim kızımı kaçırdın.
Kızıma kavuştum.
Deniz senin kızın değil.
Senin annen ben olmalıydım. Nihan değil.
Bana zarar veren herkes küçükten büyüğe bütün hesabını ödeyecek.
Bu sefer senin esirin olmayacağım Emir. Başaramayacaksın. Nerede? Çekil. Kızım nerede? Kendim bulurum. Deniz! Deniz!